Hey Pelinsu! Ne yapıyorsun? Öyküm'ün balonunu mu? Ne yaptın sen? Pelinsu. Konuş benimle.
Tamam.
Ne yaptın sen ya? Öyküm'ün lol bebek balonu en sevdiği. Yaramaz seni.
Öyküm nerede?
Öyküm nerede bilmiyorum.
Galiba babasıyla.
Ha. İnanmıyorum. Resmen balonu parça parça olmuş. Öyküm gelince çok üzülecek. Senden nefret edecek. Pelinsu. Gülme.
Hey Lina! Sen de mi ya? Pelinsu gibi. Öyküm'ün şeyine, evine. Oyuncaklarına. Şuna bak ya, Pelinsu söyledi değil mi Öyküm'ün balonlarını kesiyorum çok eğlenceli dedi. Sen de mi geldin? İnanmıyorum, şuna bakın, şeyler, balonlar parça parça, paramparça ya. Ağlamak istiyorum. Lina hemen gidiyorsun. Pelinsu'yu kovdum, şimdi seni de kovuyorum. Hemen git. Şuna bakar mısın ya? Bir de daha çok parçalıyor. Öyküm okuldan gelince ne yapacak sizi biliyor musunuz? Çok kızacak, çok sizi bir de asla eve almayacak. Evet, şuna bak.
Ah sen. Şu an resmen hayal kırıklığı yaşıyorum. Ah sen de gelmiş arkadaşlar, bakar mısınız? Öyküm'ün balonlarını parçalıyor, kesiyor. Ah sen ne yapıyorsun?
Ama Öyküm'ün boyanmayı havasıymış.
Ne havası inmiş ya? Havası falan inmemişti. Lol bebek balonuydu Öyküm'ün. Çok seviyordu onu, oynuyordu. Sıra sıra gelip balonu kesiyorsunuz resmen. Hayal kırıklığı yaşıyorum şu an. Aşk olsun, sen de mi ah sen? En akıllı, en sevdiği arkadaşı sendin. Of. Ah sen, sen de mi? Pelinsu gitti, Lina gitti, şimdi sen.
Evet.
Kırdınız, kalbimi kırdınız. Öyküm çok üzülecek. Sudenaz, sen de gelmesen şaşardım. Zaten hep birbirinize haber veriyorsunuz değil mi? Daha da minik minik oluyor. Sudenaz, sana bunları toplatacağım, haberin olsun. Evet, sen akıllısın, bakımlısın, dağınıklığı sevmezsin değil mi? Bunları toplarsın, en azından Öyküm görmesin parçaladıklarınızı. Tamam mı Sudenaz?
Pelinsu da mı
Pelin Su geldi. Lina geldi. Sen geldin. Ah sen geldi. Hepinizi de parçalıyorsunuz. Hiç sıkılmadan.
Hasan benim arkadaşım.
Evet.
Hiç dermiş.
Birbirinize zaten birbirinize haber veriyorsunuz yani. Ben biliyorum. Şuna bak ya. Evi mahvettiniz. Öyküm çok üzülecek. Ona da ayrı sinirleniyorum. Of of. Seni de kovuyorum. Yürü git. Hah gel Ece gel. Gel. Bir sen eksiktin gel. Sen de gelmesen şaşardım. Yani sen de mi kesiyorsun Öyküm'ün lol balonunu? Çok mu zevkli şimdi hepiniz bunu yapıyorsunuz? Ha? Ne? Çok mu zevkli?
Ve gözünü keseceğim.
Kes bakalım, gözünü de kes. Hı. Öyküm gelsin hepinize bir küssün.
Bak.
Hepinizi bir kovsun da görün siz. Kovuyorum kovuyorum geliyorsunuz ya.
Sude nasıl biliyorum.
Kovuyorum kovuyorum geliyorsunuz.
Sude hasta derdi.
Evet Sudenaz da geldi tabii. Hepsi geldi. Ah sen de geldi. Hep tek tek kesiyorsunuz.
Hastanede mi?
Evet Öyküm birazdan okuldan gelir gösterir size gününüzü.
Okulda mı?
Evet hepinize küsecek. Bir daha da eve almayacak sizi.
Anne okula gidiyor.
Şu hale bakın ya, şu hale bakın. Anaokuluna gidiyor ya Öyküm. Oradan gelecek evet.
Anaokuluna.
Hah kes, bir gözleri kalmıştı onu da kes. O da bitsin. Aşk olsun ya. Ben de gayet iyi niyetle almıştım. Yalnız hiç aklıma gelmezdi. Bir de hepiniz birbirinize haber vermişsiniz. Sinem, Sinem, kesme artık yeter. Neden hep birbirinize haber veriyorsunuz? Hepiniz aynı şeyi yapıyorsunuz. Anlatır mısın bana Sinem? Bari sen yapma ya. Tek bir parça bile kalmadı. Şuna bakar mısın?
Kimler derdi bu yaya?
Herkes geldi tabii ki. Birbirinize haber vermişsiniz. Yoksa WhatsApp grubunuz mu var birbirinize hemen oradan söylüyorsunuz? Biri gidiyor, biri geliyor, biri gidiyor, biri geliyor. Bir de ben kapıyı açıyorum. Açar açmaz içeri dalıyorsunuz yani. Hiç beklemiyorsunuz bile. Yoksa almayacağım sizi eve.
On.
Hiç bir de gülüyorsunuz ya utanmadan. Cookie şu hale bak. Gerçekten çok üzülecek. Cookie. Ay.
<laughs> Hayır.
Düştü. Sinem, Sinem. Yeter artık. En son sen geldiğine göre toplayacaksın bunları.
Hayır.
Hiçbiri toplamadan kaçtı.
Hayır.
Cookie, sen topla bari. Öyküm görürse çok üzülür. Öyküm birazdan okuldan gelecek.
Öyküm topası. Bana ne, bana ne?
Ama siz kesiyorsunuz. Hem de Öyküm'ün en sevdiği balonu kestiniz ya. Ben Öyküm'e diyeceğim, o da sizin eşyalarınıza zarar verecek.
Ama bana emmiş.
Oh olsun işte. Hı. Öyküm, anneciğim, sana kötü bir haberim var.
Neymiş?
Kötü haber, kötü. Hazır mısın?
<sighs> Biraz önce Pelin Su geldi tabii ki. Sonra Pelin Su diğerlerine haber vermiş. Ardından Lina, Ahsen, Sinem, Sudenaz hepsi geldiler. Senin lol bebeğin hepsi de paramparça etti. Evet. Şeyini, lol balonunu bebek demişim.
Of.
Pelin Su kesti önce, sonra geldi diğerleri de hep tek tek parçaladı. Minik minik hiçbir şey kalmadı. Bir de toplayın dedim, toplamadılar da kovdum hepsini de.
Bakayım.
Ya çok üzüldün mü Öykü? Evet, bakar mısın? Şu hale bak. Çok sinirlerim bozuk. Ne olacak?
Artık ben bunları eve almayacağım.
Alma. Hepsi de küs Öyküm, tamam mı? Sen de onların eşyalarına zarar ver artık, yeter. Bir anlasınlar nasıl oluyormuş. Ne yiyorsun? Ha, evet. Neyse ki bunu görmediler anneciğim. Bunu sakladım. Balık krakerini. Sen ye bari.
Hı.
Öyle işte. Çok üzüldün mü Öyküm?
Cookie. Cookie yok.
Cookie seni özledi. Cookie de hiç ısırmıyor onları. Gidin demiyor.
He.
Evet. Kim toplayacak Öyküm buraları?
Arkadaşlar bakın burada ne var?
Çok güzel Öyküm. Neyse ben toplarım, sen üzülme. Hadi hoşça kalın.